Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık pamuk gibi bir poğaça tarifi hazırladım. Sizler de benim gibi değişik şekillerde poğaça yapmayı seviyorsanız o zaman bu tarifi kaçırmayın derim. Çok az bir malzeme kullanarak bu lezzeti kolaylıkla yapabilirsiniz. Haydi o zaman tarifimize başlayalım. Hamuru için gerekli malzemeler: yarım su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta. Akını içine koyuyoruz, sarısını üzeri için ayırıyoruz. 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım paket yaş maya, 25 gram yumuşak tereyağı ve 4 su bardağı un. Yoğurma kabına süt, su, şeker ve mayayı aldıktan sonra maya eriyene kadar karıştırıyorum. İsterseniz yaş maya yerine kuru maya da kullanabilirsiniz. Daha sonra yumurta akını, sıvı yağ ilave ediyorum. Çok az bir karıştırdıktan sonra unu ve tuzu ilave ederek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Kullandığım bardak bu şekilde normal klasik 200 mililitre su bardağı. Ben bu ölçüde 4 su bardağı ve 1 yemek kaşığı kadar un kullandım. Tabii bu un miktarı yumurtanın büyüklüğüne göre veya malzemelerinize göre değişebilir. O yüzden unu kontrollü bir şekilde ilave edelim. İster hamur yoğurma makinesinde ister elinizle hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurmaya başlıyoruz. Hamur kendini toplamaya başladığı zaman içerisine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum ve bir 5 dakika kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru yoğurduktan sonra üzerini kapatıp 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurun mayası güzel bir şekilde geldi. Şimdi havasını almak için bir iki kere karıştırıp hamuru tezgaha alıyorum. Hamurun üçte birlik kısmını keserek ayırıyorum. Geriye kalan hamurdan 8 tane eşit parça kesiyorum. Ve daha sonra kestiğim her bir parçayı yuvarlayarak beze haline getiriyorum.
Gördüğünüz gibi 8 tane küçük, bir tane büyük bezemiz var. İçi için ben kaşar peyniri ve beyaz peyniri karıştırdım. Siz beyaz peynir veya sadece kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Bezemizi alıyorum ve elimle hafif açıyorum ve içine yeteri kadar peynir koyduktan sonra kapatıyorum ve yuvarlıyorum. Bütün bezeler bitene kadar aynı işlemi yapıyorum. Ayırmış olduğumuz hamuru merdane ile açıyorum. Yaklaşık servis tabağı büyüklüğünde diyebilirim. Açarken yapışma olursa çok az bir un serpebilirsiniz. Bu şekilde açtıktan sonra ayırmış olduğumuz yumurta sarısının içine yarım tatlı kaşığı kadar süt ilavesi yapıyorum ve hamurumuzun her tarafına sürüyorum. Daha sonra çörek otu ve susam karışımını bol bir şekilde hamurun her tarafına serpiyorum. Bu şekilde susamı serptikten sonra hamurumuzu yavaşça ters çeviriyorum ve oklava ile 1-2 üzerinden geçerek hem hamuru büyütüyorum hem de susamın hamura güzel bir şekilde yapışmasını sağlıyorum. Bu aşamadan sonra hamurumuzu fırın kağıdının üzerine alalım ve tepsiye yerleştirelim. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Ben hamuru sonra kestikten sonra tepsiye yerleştirdim ve bu da çok zor oldu. O yüzden siz kesmeden önce fırın kağıdına koymayı unutmayın. Bu şekilde hamuru 8 eşit parçaya kesiyorum. Ama dikkat edin, kenarlarını kesmiyorum. Kenarlarından çok az bir boşluk bırakarak kesiyorum. Daha sonra yuvarladığım, içine peynirle doldurduğum bezeleri hamurun kenarına bu şekilde yerleştiriyorum.
Peynirle doldurduğumuz bezeleri bu şekilde koyduktan sonra ortada kalan susamlı hamuru bezelerin üzerine yapıştırıyorum. Söylediğim gibi ben hamuru sonradan tepsiye aldığım için biraz şekilde bozukluk oldu. O yüzden lütfen unutmayın, fırın kağıdına hamurunuzu koyup tepsiye alın ve ondan sonra kesme işlemine başlayın. Bu şekilde hamurumuzu yaptıktan sonra şimdi bir 15-20 dakika kadar hamurun üzerini kapatıp tepsi mayası için bekletiyorum ve kesinlikle tepsi mayası için bekletmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi bu şekilde tepsi mayası çok güzel bir şekilde geldi. Etraftaki boşluklar da dolmuş oldu. Ve şimdi kalan boş kısımlara yumurta sarısı sürüyorum ve önceden ısıttığım 180-190 derece fırında güzel bir şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Poğaçalar fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızarmışlar. Benim fırınımda yaklaşık 25-30 dakika arası pişti. Bu fırından fırına değişebilir. Gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi bir poğaça oldu. Kesinlikle yapıp denemeniz lazım. İçine isterseniz sade beyaz peynir veya benim yaptığım gibi beyaz ve kaşar peyniri karıştırıp da koyabilirsiniz. Her tarifin sonunda size hatırlattığım gibi kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.